Briton Markets'ten herkese iyi haftalar. Yeni bir pazartesi günü e, sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta sağlık sebeplerinden kaynaklı olarak yayınımıza ara vermek zorunda kalmıştık ama bu hafta tekrardan birlikte olduğumuzu söyleyelim. E, klasik yayınımız akışı olan e, öncelikli olarak haftanın verilerine kısaca bir göz atmak istiyoruz. E, bu hafta önemli verilerin olduğunu altını çizelim. Öncelikli olarak hafta içerisinde e, merkez bankalarından gelecek kararlarla birlikte e, mevcut volatilitenin piyasa üzerinde özelinde devam etmesi bekleniyor açıkçası. E, hemen şöyle bir verilere bakalım pazartesi gününden başlayarak. Pazartesi günü e, bugün Çin tarafı tatilde, Japonya'dan sanayi üretim verisini gördük. Türkiye'de ticaret açığı verisi vardı. Euro bölgesinden büyüme rakamları geldi. Beklentinin bir tık altında olduğunu söyleyebiliriz. Almanya tarafından enflasyon rakamını izledik. Bu da beklentilerin biraz üzerinde seyrettiğini gözlemledik. E, A B D'de Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi verisi vardı. E, yine bu veri beklentilerin üzerinde e, geldi ve bir önceki veri yukarı yönlü olarak revize edildi. E, A B D tarafında baktığımız zaman günün geri kalanlarına Dallas Fed imalat verisi var ve F O M C üyesi George'un e, açıklama yapması bekleniyor. Salı gününe geçecek olursak Salı günü yine Çin tarafının tatil olduğunu söyleyelim. Japonya tarafından işsizlik oranı rakamları açıklanacak. Avustralya Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Almanya tarafına geçtiğimizde ise perakende satışlar rakamlarını izleyeceğiz Salı günü. Akabinde ise gelişmiş ekonomilerden gelecek P M I rakamlarıyla devam edeceğiz. Öncelikli olarak Almanya tarafından gelecek bu P M I rakamı, ardından Türkiye, Euro bölgesi, e, İngiltere ve A B D bunları takip edecek diyelim. Son olarak Salı günü A B D tarafından iş imkanları ve personel değişim oranını izleyeceğiz. E, çarşamba gününe geçtiğimiz zaman Çin'deki resmi tatil devam edecek. Hatta Çin'de hafta boyu tatil devam edeceğini söyleyelim. Euro bölgesinde enflasyon rakamı var çarşamba günü. A B D tarafında OPEC'in aylık raporu var. Ee, tarım dışı istihdam verisinin öncü verisi olan A D P verisini izleyeceğiz A B D'den ve son olarak da ham petrol stoklarıyla çarşamba gününü kapatmış olacağız diyelim. Perşembe gününe geçecek olursak Japonya tarafında hizmet P M I'yi, Türkiye tarafında enflasyon rakamı var. Almanya, Euro bölgesi ve İngiltere tarafından yine hizmet P M I rakamlarını izleyeceğiz. Ee, günün önemli verisi olarak ise İngiltere ve Avrupa Merkez Bankalarının açıklayacakları faiz kararlarının ön plana çıkacağını söyleyelim ve faiz kararları sonrasında Merkez Bankası başkanlarından gelecek açıklamalar takip edilecek. A B D tarafına geçtiğimizde ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Hizmet P M I ve fabrika siparişleri verisiyle Perşembe gününde kapatmış olacağız. Hafta kapanışına geldiğimizde ise Biliyorsunuz her ayın ilk cuması açıklanan A B D'den gelen tarım dışı istihdam rakamını izleyecek piyasa ama bunun öncesinde Almanya'dan fabrika siparişleri ve inşaat P M I rakamları var. Euro bölgesinde perakende satışlar verisini takip edecek piyasa. Akabinde ise A B D tarafından tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı rakamlarını izleyeceğiz. Son olarak da Türkiye'de hazine nakit dengesiyle hem haftayı hem de cuma gününün kapanışını yapmış olacağız diyelim. Kısaca şöyle bir bakalım. E, hafta içerisinde P M I rakamları var salı günü. E, ama haftanın tabii ki önemli verileri perşembe günü İngiltere ve Avrupa Merkez Bankaları tarafından açıklanacak faiz kararı. İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artırımına devam etmesi bekleniyor. Avrupa Merkez Bankası'nın da ise şu an için herhangi bir değişiklik beklentisi söz konusu değil ve faizleri sabit bırakılması, e, bekleniyor. Biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftada e, A B D Merkez Bankası faiz kararını açıklamıştı. Herhangi bir değişikliğe gitmeseler de Fed Başkanı Powell'ın yapmış olduğu açıklamanın şahin tutumu akabinde dolarda değer kazanımı ve endekslerde sert satış baskısına neden olmuştu. E, Fed'in atmış olduğu bu adımlar neden piyasada bu kadar sert tepkiye neden oldu diyebilecek olursanız tabii ki burada en önemli etken Fed'in e, bilançoda kısım, e, kısmaya gideceğini söylemiş olması ve Mart ayında bir faiz arttırımı sinyali vermiş olmalarıydı tabii ki. Bunlarla birlikte piyasada sert fiyatlamalar izlemiştik. Bunun e, benzer senaryolarını hafta içerisinde İngiltere'den gelecek faiz kararıyla birlikte izleyebiliriz. Avrupa Merkez Bankası'nın yine güvercin tonunu koruması bekleniyor ama İngiltere Merkez Bankası biraz daha e, şahin görünümünü koruyacaktır diyelim. Faizleri artırması bekleniyor dediğim gibi ama bunun yanında bir de e, Fed'de olduğu gibi İngiltere Merkez Bankası da varlık alımlarında kısıtlamaya giderse tabii ki sterlin adına pozitif fiyatlamaların daha da sertleştiğini gözlemleyebiliriz. Hemen buradan analizimize geçelim. Öncelikli olarak dolar endeksini inceleyelim. Geçtiğimiz hafta yayın yapamamıştık ama ondan önceki hafta zaten e, çizdiğimiz grafiğimiz hala devam ediyor. Şu bölgenin güçlü destek olarak çalışacağını söylemiştik ve görüldüğü gibi buradan gelen destekle birlikte sert bir yükseliş var. Tabii ki bu sert yükselişte trendin kırılmasını sağlayan etmen Fed tarafından atmış olduğu adım olduğunu söyleyelim ve bununla birlikte e, yükselişte e, Fibo genişleme çizgimiz olan yüz altmış bir sekize ulaştık ve şu an için kar satışlarının gerçekleştiğini e, canlı olarak sizler de görebilirsiniz. E, bu satış baskısı biraz daha devam edebilir. Dolar endeksinde doksan yedi yirmi doksan yedi otuz bölgesi altında kaldığımız sürece kısa vadede biraz gevşemeler söz konusu olacaktır. E, ancak bu satışların çok derinleşme ihtimali e, kuvvetli görünüyor. E, baktığımız zaman olası sert düşüşlerde doksan beş yetmişler bir ihtimal gündeme gelebilir. Yani yaklaşık olarak bir puanlık bir düşüş görebiliriz dolar endeksinde.
E, ancak genel çerçevede trend üzerinde kaldığımız sürece, hatta genel çerçevede bakacak olursak geçtiğimiz haftanın önemli desteği bu haftada çalışır. doksan dört elli beş üzerinde genel çerçeve yönümüz yukarı ama kısa vadede doksan beş yetmişi de e, ele almakta fayda var. Bu bölge üzeri e, dolar endeksi adına pozitif fiyatlamaların devam edeceğinin bir işaretçisi olarak görünmekte. Yani şu şekilde öncelikli bir düşüş, akabinde tekrardan yukarı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Özellikle doksan yedi otuz seviyesi, yani buradaki genişleme çizgimize denk gelen doksan yedi yirmi doksan yedi otuz aralığı üzerinde gerçekleşecek bir kapanış dolar endeksinde doksan sekiz otuz beşler, hatta buranın da üzerinde doksan dokuz yirmi ve yüzlere doğru yukarı yönlü bir atağın başlangıcını sağlayacaktır diyelim. Buranın ardından Euro dolar tarafına geçecek olursak, Euro dolar zaten görmüş olduğunuz gibi dolar endeksinin tamamen bir ters versiyon olarak karşımıza çıkmakta. Dolar endeksinde yaşanan gevşemelerle birlikte Euro doların haftaya biraz toparlanma eğilimiyle başladığını söyleyebiliriz. Bu yükseliş nereye kadar devam edecektir? Şurada ara direnç olarak takip edeceğimiz bir on iki otuz beş seviyesi var. Öncelikli olarak eğer bir on iki otuz beş seviyesini aşacak olursak muhtemelen şuradaki mavi, e, düzeltme kanalımızın alt bandına doğru ve günlük hareketli ortalamanın kesiş, kesici, kesişeceği bir bölge olarak bir on üç, bir on iki doksan beş bu aralığa doğru bir atak gelme ihtimali var ama genel çerçevede dolar endeksinde değişen, e, euro dolar tarafında değişen bir şey yok. E, genel çerçevede bir on üç altında kaldığımız sürece euro dolar tekrardan satışlarını derinleştirmek, e, isteyecektir. Şu anki, e, yükseliş görmüş olduğunuz üzere şurada yaşanan bir uyumsuzluk söz konusu. R S I tarafında bunun tam tersini veriyor bizlere. E, bundan kaynaklı kısa vadeli bir toparlanma var. Bu, e, toparlanma dediğim gibi bir on iki otuz beş aşılırsa bir on üçlere kadar devam etmek isteyebilir ama bir on üç tekrardan euro dolar tarafının satışlara yöneleceği bölge olarak görünüyor. Keza bir on iki otuz beş aşamazsak, e, direkt satışlar başlayacaktır. Yani bir on iki otuz beşin altında kaldığımız sürece kısa vade için konuşuyorum. E, satışın tekrardan hızlanma olasılığı mevcut. E, bir on bir yirmi seviyesi aşağıdaki ilk kritik desteğimiz. Eğer buranın altında bir kapanış olursa tabii ki satışlar daha da derinleşir. bir on yirmi, bir onlara kadar, e, düşüşün devam ettiğini gözlemleyebiliriz Euro dolar tarafı için. Sterlin tarafına geçecek olursak, sterlin tarafı Euro dolar gibi o da tepki verdi aslında dolardaki değer kaybına ama biliyorsunuz İngiltere tarafında Başbakan Johnson'ın, e, bir soruşturması vardı ve bu raporun yayınlanmasıyla birlikte Euro do-, e, sterlin dolar paritesi, e, gün içerisinde kazandığı, e, değerleri biraz geri veriyor şu an baktığımızda. E, önemli direnç bölgesini aşamadığını şöyle hemen bir gösterelim sizlere.
Geçtiğimiz dönemin destek bölgesi şu an direnç konumuna yerleşmiş durumda. Sterlin dolar paritesi için hangi bölgeyi işaret ediyor? Ara direnç olarak gün içerisinde bir otuz dört otuz beş vardı. E, buranın üzerinde de bir otuz dört altmış seviyesi yer alıyor. Yani bir otuz dört altmış aşılamadığı takdirde satış yeniden derinleşecektir. E, bizim beklentimiz sterlin dolar paritesinin e, bir önceki diplerine doğru yönelmesi e, beklentisi içerisindeyiz ama tabii ki buradaki hareketliği biraz daha e, Perşembe günü özellikle İngiltere Merkez Bankası'nın alacak kararlar etkileyecektir. E, şahin görünümünü daha da sertleştirecek olurlarsa anlık olarak sterlinde toparlanmalar görmemiz mümkün. Eğer böyle bir senaryo oluşursa sterlin dolar paritesi bir otuz beş yirmi, e, bir ihtimal buranın üzerinde e, bir otuz beş seksen, bir otuz altı bölgesine doğru yükseliş sergilemek isteyebilir. Ama günlük bazda zaten düşüş trendi altındayız ama, e, şu anki görünümde dediğim gibi bir otuz dört altmış altı negatif görünüyor. E, bu bölge altında kaldığım sürece yaşanacak satışlarda bir otuz bir doksanlar tekrardan gündeme gelebilir. Özellikle dolar endeksinin şu an vermiş olduğu, e, kar satışları diye adlandırabiliriz bunu. Vermiş olduğu kar satışlarını tekrardan geri almaya başlamasıyla sterlin dolarda önümüzdeki dönem için bir otuz bir doksanlara doğru bir düşüş hareketi başlayacaktır diyelim. Dolar Japon yeni tarafına geçecek olursak dolar Japon yeni de aslında yükseliş kanalı içerisindeki hareketini koruyor. Düşüş trendini de sonlandırmış. Ama baktığımız zaman son düşüşün, e, düzeltmesini tamamlamış görünüyor. Yani yetmiş sekiz altı bölgesine kadar yükselişini tamamlamış görünüyor. Ve yüz on beş yetmiş seviyesi altında kaldığımız sürece kısa vadede satış gelme ihtimali kuvvetli. Baktığımız zaman ilk önemli destek noktası olarak yüz on dört doksan seviyesini ele alırız burada. Eğer yüz on dört doksan seviyesi altına da düşecek olursak yüz on dört kırk, yüz on dört otuzlara kadar satış baskısının devam ettiğini gözlemleyebiliriz. Yani elli periyotluk hareketli ortalamaya kadar bu satışlar düşebilir ama yüz on dört doksan kritik bir destek bölgesi. Yani bizim için referans olacak bir bölge. yüz on dört doksan altında kapanış yapmadan satışın devam edeceğini, e, söylemek yanlış. Biraz hayalperestlik olur açıkçası. Yani yüz on dört doksan üzerinde kalınması dolar Japon yenini tekrardan yukarı taşıyacaktır. Özellikle Japonya tarafına baktığımız zaman genişleyici politikayı sürdürme isteği Japonya ekonomisinde. E, bunlar tabii ki Japon yenine değer kaybettiriyor. Keza doların da güçlü kalmaya devam ettiği bu dönemde, e, her iki etmenin birleşmesi hem temel hem teknik bizde yukarı yönlü hareketlerin tekrardan başlamasını sağlayacaktır ve yeniden yüz on altı altmışlara yani yakın dönemin zirvesine doğru yeni bir yükseliş ile karşı karşıya kalabiliriz. Ee, bu bölgeden sonra yeni bir analiz yapmak daha sağlıklı olacaktır ama öncelikli bekleyimiz yüz on dört doksana kadar bir gevşeme, akabinde buradan yeni bir yükselişle karşımıza çıkacak gibi görünüyor dolar Japon yeni paritesi.
Dolar T L tarafına geçecek olursak bu hafta biliyorsunuz enflasyon rakamı açıklanacak Türkiye tarafında. E, hafta sonu gelen önemli açıklamalar vardı. Şurada görmüş olduğunuz düşüş dolar endeksindeki değer kaybıyla birlikte başladığını söyleyebiliriz. E, ne kadar kalıcılık sağlayacak orayı on üç elli bölgesi aslında bizlere aktaracak diyebilirim. Eğer on üç elli seviyesi aşılırsa yeni bir formasyonla karşımıza çıkar dolar T L grafiği ama on üç elli aşılamadığı takdirde kısa vadede biraz gevşemeler gözleyebiliriz. Burası da bize on üç seviyesini işaret ediyor. Yani buraya kadar bir gevşeme görebiliriz eğer on üç elli direnci aşılamazsa. Ama temel tarafta bakacak olursak hafta sonu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu bir açıklama vardı. E, faizleri düşürmeye devam edeceğiz diye. E, bunların dışında TÜİK'te bir istifa geldi biliyorsunuz. Başkan değişikliğine gidildi orada. Bunların hepsi T L tarafı için negatif. Ee, özellikle bu hafta gelecek enflasyon rakamı kritik olacaktır. Eğer enflasyonda yükselişin devam ettiği gözlemlenirse ki zaten ürün fiyatlarına vesaire bakıldığı zaman enflasyonun yukarı yönlü hareket etme ihtimali çok kuvvetli görünüyor. Ee, bunların hepsi T L tarafı için e, genel olarak negatif bir algı yaratacaktır. on üç ellinin aşılmasıyla birlikte de yukarı yönlü işaretler e, on üç doksan ardından da on dört yirmiye kadar ilerlemek isteyebilir diyelim. Petrol tarafına geçecek olursak petrol tarafında e, kısa vadeli formasyonun kırılmasıyla birlikte güzel bir satış baskısı aslında izlemiştik. E, ama henüz görmüş olduğunuz gibi elli periyotluğun altına düşebilmiş değiliz. seksen beş yetmiş seviyesi burada önemli. Burada da şuna bakacağız. Şu şekilde hemen kısa vadede bakalım buna. Görmüş olduğunuz gibi otuz sekiz iki düzeltmesini tamamlamış duruyor ve bu bölge üzerinde kalması petrol tarafı için olumlu ve baktığımız zaman temel tarafında da Rusya-Ukrayna arasında yaşanan gerilim, bunların hepsi petrol tarafını yukarı itmek isteyen etmenler. Ee, dediğim gibi dört saatlikte henüz kırılma gerçekleşmedi e, hareketli ortalamalarda ama saatlik bazda baktığımız zaman yirmi bir periyotluk hareketli ortalama elliyi aşağı kesmiş görünüyor. E, bu senaryoda eğer mum grafiği de bunu onaylar ve e, buradaki bölge altında kapanış yapacak olursa, yani burası nereye işaret ediyor? seksen altı doksan seviyesi. Eğer seksen altı doksan seviyesi altında e, kapanış gerçekleşecek olursa burada satışlar tekrardan e, hızlanmak isteyebilir. Ama baktığımız zaman dediğim gibi temelden gelen özellikle açıklamalar ve otuz sekiz iki düzeltmesinin tamamlanmış olması petrolü biraz daha yukarı itiyor. E, dört saatlikte de grafiğimiz henüz sonuçlanmış değil. dört saatlikte baktığımız zaman yükseliş kanalının korunduğunu söyleyebilirim. Bunların hepsi petrol için itici etmenler. E, seksen yedi seksen yedi kırk bölgesi var referans olarak yukarıda.
Eğer bu bölge üzerinde bir kapanış gerçekleşecek olursa petrol tarafı için yeni zirvelere, yani doksanlara doğru ilerleyişin hızlandığını gözlemleyebiliriz diyelim. Ee, onun için kritik bir bölgedeyiz. Yani seksen yedi seksen yedi kırk bölgesini yakından takip etmekte fayda var petrol için. Eğer bu bölge aşılırsa dediğim gibi doksanlara doğru, doksan yirmiye doğru yükselişler hızlanır petrol adına. Aşağıdaki referans noktalarımızdan bir tanesi seksen beş yetmiş. Eğer buranın altında kapanış yapacak olursak bu sefer kanalın alt bandını izlemekte fayda var. Burası da nereye işaret ediyor? Şu an için görünen seksen dört kırk ama bir önceki destek bölgesini ele almak tabii daha faydalı olacaktır. Yani seksen dört altmış beş, seksen dört yetmiş, e, bu aralık referans olarak takip edilebilir. E, düşüşün başlaması için seksen dört yetmiş altında kapanış gerekli. Bu olmadığı takdirde yaşanabilecek gevşemeler tekrardan, e, alım yönlü bir fırsat yaratır diyelim petrol tarafı için. Ons altın tarafına geçtiğimizde ons altın tarafı dolardaki değer kaybıyla yine, e, haftaya pozitif başlayan ürünlerden bir tanesi. Baktığımız zaman bin yedi yüz doksan iki direncini şu an için aşmış görünüyoruz. Şuradaki bir bölgemizde bin yedi yüz doksan iki üzerinde kaldığımız sürece kısa vadede toparlanmalar ons altın için devam etmek isteyecektir. Ee, önemli direnç seviyeleri olarak hangilerini ele alacak olursak bin sekiz yüz üç öncelikli olarak ele alacağımız direnç seviyesi. Tabii ki burada yirmi bir periyotluğu da ele almakta fayda var. Burası da bin sekiz yüz psikolojik direncini, e, bizlere ifade ediyor. Yani bin sekiz yüz bin sekiz yüz üçü öncelikli olarak ele alabiliriz. Eğer burayı da aşarsak muhtemelen şuradaki kanalın alt bandına doğru, yani bin sekiz yüz on ikilere doğru bir yükseliş ile karşı karşıya kalabiliriz. Ama ons altında genel yön şu an baktığımız zaman Fed'in faiz arttırması vesaire, bilançoyu azaltması, bunların hepsi ons altın üzerinde baskı yaratan etmenler. Muhtemelen yani bin sekiz yüz üç veya bin sekiz yüz on iki on beş aralığı diyelim ona. E, bu bölgeden, bu bölgenin testinden sonra ons altında, e, yakın dönemin diplerine doğru, yani bin yedi yüz altmış bin yedi yüz altmış beş aralığına doğru yeni bir satış dalgası bizleri bekliyor olacak açıkçası. DAX tarafına geçecek olursak DAX tarafında güne pozitif başlayan ürünlerden bir tanesiydi. Ancak, e, Avrupa bölgesinde büyümenin beklentileri karşılayamaması ve Almanya'dan gelen enflasyon rakamının, e, beklentileri aşmasıyla, e, kısa bir satış yemişti. Şu an için toparlanma eğilimi gösteriyor ama çok fazla bunun, e, kalıcılık sağlayabileceğini açıkçası düşünmüyoruz. E, bizim açımızdan baktığımızda on beş bin altı yüz kırk ve şuradaki bölge on beş bin altı yüz seksenleri ifade ediyor şu anki, e, mum hareketine bakacak olursak. on beş bin altı yüz kırk, on beş bin altı yüz seksen altı bizim için hala negatif. Muhtemelen bu kanal hareketi bir düzeltme niteliğinde şu an baktığımız zaman düşüş trendi altında yer alıyor olmamızdan kaynaklı. Bu bir düzeltme kanalı olarak görünmekte. E, bu bizim için takip edeceğimiz önemli destek noktası kanalın alt bandı olacaktır. Hafta içerisinde on beş bin iki yüz otuz, şu anın dibine bakacak olursak yani sert bir satış gelme ihtimalinde on beş bin iki yüz yirmiler görünüyor. on beş bin iki yüz otuz bölgesi altındaki bir kapanış bizleri tekrardan on dört bin sekiz yüzlere doğru taşır. Yani yakın dönemin dibi olan on dört bin sekiz yüzlere doğru yeni bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalabiliriz. Keza bu kanalın sonlanması halinde diyelim. Ters bir ihtimali de ele alalım tabii ki. Yani olası bir trend kırılımı halinde hangi seviyeler gündeme gelebilir? Yani buradaki trendin kırılması halinde, e, ilk izleyeceğimiz bölge on beş bin yedi yüz otuz, Fibonacci altmış bir sekiz düzeltme noktamız. Eğer burayı da aşarsak on beş bin dokuz yüz seksenler yani on altı binler gündeme gelebilir. Ama şu anki görünüme bakacak olursak dediğim gibi burası bir düzeltme kanalı görünümünde. Düşüş trendi altındayız. Bunların hepsi baskı niteliğinde. Hareketli ortalamalarda da henüz yukarı yönlü bir kesişme yok. yirmi bir periyotluk hareketli ortalama elli periyotluğun altında yer alıyor. Bunların hepsi, e, satış niteliğinde bir işaret, e, veriyor bizlere. Baktığımız zaman dediğim gibi on beş bin iki yüz otuzun da sonlanmasıyla birlikte tekrardan on dört bin sekiz yüzlere doğru yani yaklaşık dört yüz puanlık bir yeni satış hareketi gündeme gelebilir DAX özelinde. N Q yüz tarafına geçecek olursak N Q yüz tarafı minör trendini sonlandırmış durumda ve yukarı yönlü ataklarını sergiliyor. E, ara direnç niteliğindeki on beş bin yedi yüz altmış seviyesini test etti şu an için. Şurada görmüş olduğumuz kanalın üst bandı. Eğer burayı aşarsak kısa vadeli yükselişler devam etmek isteyebilir. E, on dört bin sekiz yüz otuz, buranın üzerinde ise on dört bin dokuz yüz seksen <clears throat> çok özür dilerim. on dört bin sekiz yüz otuz, buranın üzerinde de on dört bin dokuz yüz seksen seviyesi yer alıyor. Genel çerçevede gördüğünüz gibi siyah şeritle, e, işaretlediğimiz trendde genel çerçevede yönümüz aşağı. Yani bu ne demek oluyor? on dört bin dokuz yüz seksen altı hala N Q yüz endeksi için negatif bir görünüm ifade ediyor açıkçası. Yani olası bir yükseliş sergilense dahi on dört bin dokuz yüz seksen aşılmadan N Q yüz için bu bölge yeni bir satış dalgasının başlangıcını yapabilir diyelim. Olası bir kırılma halinde yani on dört bin dokuz yüz seksen dahi aşılacak olursa o zaman tabii ki farklı senaryolarla karşınıza çıkmak zorunda kalırız. Burada da Fibonacci'den yararlanmakta fayda var diyelim. Hangi seviyeleri bizlere veriyor Fibonacci? on dört, on beş bin dört yüz doksan, yani bant aralığı bayağı genişleyecek orada. Aşağıda ise on beş bin yüz kırk seviyesi yer almakta N iki yüz endeksi için. Ama dediğim gibi şu anki görünüm on dört bin sekiz yüz otuz veya on dört bin dokuz yüz seksenlerden yeni bir satış dalgasının başlaması niteliğinde görünmekte.
Bitcoin tarafına geçecek olursak Bitcoin tarafında zaten uzun süredir bahsettiğimiz satış dalgası devam ediyor ve şu an için baktığımızda e, siyah kanalla belirtmiş olduğumuz kanalın alt bandına ulaştı. Geçtiğimiz hafta yaşanan satışla birlikte ve buradan gelen destekle toparlanma eğilimi sergiliyor şu an Bitcoin tarafı. Bu yükselişin devam etme ihtimali çok kuvvetli diyebilirim e, Bitcoin üzerinde ama kısa vadede bir kırılma izlemekte tabii ki fayda olacaktır. Burası da bize hangi seviyeyi işaret ediyor? Hemen bakacak olursak otuz dokuz bin iki yüz otuz dokuz bin dört yüz aralığı. Eğer bu bölgeyi aşarsak yükselişler başlayacaktır. Öncelikli olarak kırk dört bin sekiz yüze yani elli günlük hareketli ortalamaya, buranın aşılmasıyla da birlikte bizim beklentimiz açıkçası Bitcoin'de yeni bir zirveye doğru, yani yetmiş iki binlere doğru yeni bir yükseliş ivmesi yakalaması yönünde olacaktır. Ee, olası bir ters senaryoda, yani yaşanabilecek anlık satışlar içinse geçtiğimiz dönemlerde takip ettiğimiz dip bölgesi takip edilebilir. Burası da nereyi ifade ediyor bizlere? yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin altı yüz. Yani bu aralıkta yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin altı yüz bölgesine doğru olası bir satış gündeme gelebilir tabii ki. Çünkü hala düşüş trendi altındayız. Burası aşılmadan böyle bir satış ihtimali hala mevcut. Ama yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin altı yüz bu bölgeler artık Bitcoin'in toparlanmaya başlayacağı bölgeler olarak görünüyor. Hatta ben bu bölgelerden bile, yani şu anki mevcut fiyatından dahi yavaş yavaş Bitcoin alımlarının gerçekleştirilmesinde e, açıkçası bir sakınca görmüyorum. Yani düşüş yaşamadan trendi kırıp yukarı yönlü ivmesini başlatmak dahi isteyebilir Bitcoin tarafı. Bunların dışında herhangi bir analiz isteği veya sorusu olan var mıdır diyelim. Biz teşekkür ederiz Kazım Bey. Sanırım herhangi bir isteği olan yok. Önümüzdeki hafta pazartesi günü e, tekrardan buluşmak dileğiyle. E, bu süreçte olabildiğince dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Hafta içerisinde önemli veriler var. Yine de bol kazançlar, iyi haftalar diyelim. Önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrardan görüşmek dileğiyle.